Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu size çektiğim ikinci video. Giderek daha iyi olacağını düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Ee, yorumlarınızı videonun altına bırakırsanız ya da bana Instagram'dan ulaşırsanız çok memnun olurum. Instagram hesabımı da şuralara bir yere yazacağım. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta ben İstanbul'a gittim. Ee, bir Ankaralı olarak İstanbul'a gidip de alışveriş yapmadan dönmem, hele benim gibi bir alışveriş koliğin imkansızdı. Ee, hele de Miniso diye e, hepimizin <laughs> duyduğu bir mağaza açılmışken, henüz sadece İstanbul'da mağazaları var ve e, duyduğuma göre sürekli yeni bir mağaza açıyorlarmış. Yani her hafta yeni bir mağaza açılıyor. Umarım en kısa zamanda Ankara'ya da gelir. Ee, bir sürü de bir şey aldım açıkçası. <laughs> Yani elimi korkak alıştırmadım, öyle söyleyeyim. İsterseniz hemen alışverişime başlayalım. İlk aldığım şey böyle bir e, duvara asma ürünü. Ben bunun içine duş jeli, işte krem, e, peeling gibi o tip şeyleri koymak için aldım. Şöyle de bir askısı var. Banyoya asabileceğimi düşünüyorum. E, aldığım her şeyin fiyatlarını gene şuralarda bir yerde bulabileceksiniz. Şunun tatlılığına bakar mısınız lütfen? Bu bir el havlusu. E, yüzüm için de ayrıca bir havlu almadığıma çok pişmanım. Bunun birkaç çeşidi vardı böyle tatlış tipler şeklinde. En sevimlisi buydu diye düşünüyorum. O yüzden ben bunu aldım. Bir de aşırı yumuşacık. Şöyle bir maske buldum. Ee, nasıl bir şey olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Daha önce buna dair bir şey duymadım. Ama görünce mutlaka bir denemek istedim. Ee, şöyle açılıyor. İçinden böyle üç adet maske çıkıyor. Bunlar kağıt maskeler şu şekilde. E, gözlerimiz ve ağzımız açıkta kalacak şekilde. E, bildiğimiz kağıt maske yani. Ama hani bir alerjik reaksiyon yaratır mı ya da bende nasıl bir etkisi olur bilmiyorum. Kullanınca mutlaka sizinle paylaşacağım. Şöyle bir el dezenfektanı aldım. Benim gibi lavanta aşığı bir insanın e, bunu geride bırakması imkansız zaten. Şöyle de asmak için ya da böyle taşımak için filan bir e, kısmı var. E, çantama atmak için uygun olduğunu düşündüm.
Bir de bu tokaları aldım. Bu tokalar bana e, çocukluğumda taktığım tokaları hatırlattı. Bayağı özlemişim, onu fark ettim. Şimdilerde tabii ki hep tel toka falan kullanıyoruz ama bunların renkleri de çok hoşuma gitti. O yüzden tekrar almak istedim. Şimdi kocaman bir kırtasiye alışverişimiz var. Hemen ona başlıyoruz. Ee, öncelikle böyle bir kalem aldım. Ben bu kalemlerde hep gözüm kalır ama hiç almam. Niye öyle bilmiyorum. Ee, böyle biliyorsunuzdur zaten bunları. Böyle yanlardan basmalı. Rengarenk bir sürü rengi var. Çok tatlı. Miniso'daki defterler beni benden aldı gerçekten. Hangisini alsam diye elim birine gidiyor. Sonra öbürünü görüyorum. Aa, bu da çok güzelmiş diye. Ama içlerinde en beğendiğim bu oldu. Bu bayağı böyle ahşap kaplı gibi. Şu şekilde bir defter. Bunu e, çantama atıp her şeyi, bütün o günün planı, o gün aklıma gelen her şeyi buna yazmayı düşünüyorum. Şöyle iki adet sticker aldım. Çok tatlı değiller mi? Bakar mısın? Yani bunu almamda hiçbir amaç yok. <laughs> Sadece tatlılar. Belki ajandaları falan süslemek için kullanırım diye düşündüm. Bu ara biliyorsunuz bu boyama e, şeyi moda oldu. E, ama ilk defa ben böyle değişik bir ürün gördüm. Bunlar sticker. E, yani hani şu şekilde şuradan çıkartıp bir yerlere yapıştırabiliyorsunuz. Kendinden yapışkanı var. Ve çok tatlılar. İlk defa böyle bir ürün gördüm. Hani o defterler falan meşhur ama böyle bir şey ilk defa gördüğüm için bunu almak istedim. Birkaç çeşidi daha vardı. Galiba üç çeşitti. Ama onlar neydi hiç hatırlamıyorum bile. Çok hızlı alışveriş <laughs> yaptım. Şu şekilde bir yazı tahtası aldım. Ben bunu mutfağa, işte e, buzdolabının üstüne falan asmayı düşünüyorum. E, o gün alacaklarım ya da hatırlamam gereken bir şey varsa, o gün yapmam gereken, almam gereken bir şey, bunun üstüne yazmayı düşünüyorum. Çok pratik. Bir de boyutu da çok tatlı. Küçücük bir şey. Ben tam bir kırtasiye canavarıyım gerçekten. <coughs> Böyle hapşırınca da duramıyorum. Neyse, ne diyordum? Ben tam bir e, kırtasiye canavarıyım. O yüzden böyle her türlü <laughs> dosya, kağıt, işte sticker, defter ilgimi çekiyor. O yüzden bunları aldım. Bunu açıkçası kalemlik olarak değil, makyaj çantası olarak <laughs> kullanmayı düşünüyorum, itiraf edeyim. Buna da notları falan koyarım herhalde. Ne koyacağımı düşünmedim. Bir de şöyle e, çoklu bir şey aldım. Dosya. Bir burada kocaman bir gözü var. Şu an açamıyorum lastikle ama burada ortanca bir gözü var. Bir de bunun içinde daha küçük bir parça var. Şurada görüyorsunuz zaten. Bunun da kullanışlı olduğunu düşündüm. Hani boy boy olduğu için.
Daha aklımda kalan birçok ürün vardı. Ee, özellikle eğer gitme şansınız varsa e, bu akrilik makyaj düzenleyicilerinden vardı orada. Ama benim girdiğim mağazada yoktu, kalmamış. O yüzden alamadım. Mesela onda aklım kaldı. Ee, onun dışında bütün ürünleri bence çok güzel ve hepsinin fiyatı çok e, minimal <laughs> düzeyde. Yani görmüşsünüzdür zaten altı lira, dokuz lira falan her şey. O yüzden bence çok keyifli, gez-, gezmesi de çok keyifli bir mağaza. Ee, bir bakmanızı tavsiye ederim. Ben çok keyif aldım çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Beğene basmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. İyi günler.